Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu oyunu bilen vardır arkadaşlar. Bu oyun baya çok siniri bozabilir arkadaşlar. Bu oyun çok sinirinizi bozabilir. Sinir bozucu oyunlar oynuyoruz arkadaşlar. En sinir bozucu, en sıkıcı oyunu oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyun arkadaşlar yeni gelmiş arkadaşlar. Yanında kamerası oynuyorum bunu. Oyun ismi Getting Over It Klasik adlı oyun arkadaşlar. Hadi başlayalım. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Bu oyunu ilk defa oynuyorum. Bu kanalda oyun ilk defa. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Like attıysanız like attım deyin. Abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Başlıyoruz, başlıyoruz, başladık. Aa, dur bir dakika pardon. Arkadaşlar bir de bilgisayar versiyonu var. Telefon da versiyonu var. Şu an arkadaşlar bunu şeyde oynuyoruz. Tabii arkadaşlar bilgisayarda oynuyorum bunu. Bilgisayarda değil. Aa, bunu soracağım şimdi. Aa dur lan, böyleymiş. Biraz zor lan. Abi nasıl oynayacağız bunu ya? Aa dur. Nasıl oynanıyor lan? Abi nasıl yapacağım şimdi? Abi böyle D'den gitmiyor. Abi nasıl yapacağız lan? Ay gene oldu lan. Nasıl karşıya geçeceğim abi ben şimdi? Abi nasıl oynanıyor bu oyun? Şu ağacın karşıya geçmem lazım. Abi çok. Abi nasıl geçeceğim bunu ben ya? Aa dur lan, oluyordu. Allah hadi lan. Hadi lan yapma, bozma. Abi bu nasıl oyun lan? Çok zormuş bu. Anlaşıldı bak, bunda fare yönünde kaldırabiliyorsun herhalde. Bunda fare gidiyor ya. Hadi lan ne yap? Dahilde gidemedim ya. Hadi lan. En sinir bozucu oyunmuş bu. Evet lan koyacak galiba, pardon. Evet lan çıkabiliyor. Hadi lan işte oyunu bitiremeyeceğiz galiba şunu. Abi niye böyle yukarı çıkmıyor? Hadi lan a gayret. Hadi be. Oh hadi. Lütfen. Bir çıkabilir miyiz yukarı artık lütfen. Çıkmıyor lan. Anlaşılan bu oyunu kim yaptı acaba? Hadi. Hadi. Geçtim ha. Abi şimdi bir daha mı yapacağız? Abi ta en tepeye çıktım. Bozmasaydın. Abi nasıl olacak bu? Anlaşılan böyle kaldım vallahi, en tepede kaldık lan. <laughs> Bunu yukarısı çıkamıyorum. Haydi. Aa. Abi bir daha mı? Bir daha mı? Aa bunu geçemedik lan. Bu bayağı zormuş lan. Anası bu da zorsa geçemedik. Oh! Geçtim lan. Yok be, geçtik. Düştüm. Aa dur lan, karşı geçeceğiz. Evet, zor şey geçtim anlattın da. Şu an gene takıldı bak. Gene takıldı. Yok artık. Bana... Lan hadi lan. Şuradan geçemedim ya.
Hadi lan. Hadi lan bir yukarı çıkman lazım. Allah onu çok gerçek gibi yapmışlar ha. Hadi. Lütfen niye yukarı çıkmıyor? Ama bayağı zormuş lan. Anası öyle kolay değil bak. Öyle kolay değil oyun ha. Oyun bayağı zor. Bayağı bir zor arkadaşlar. Hadi lütfen. Abi çıksaydın yukarı ya. Anlaşılan bu oyun bayağı zormuş ya. Bak şimdi bak öyle kolay değil ya bak. Yavaş. Yavaş. Yavaş yukarı çıkamıyorum. Abi gitmiyor lan. Abi gitmiyor. <laughs> Haydi gene lan koyacak. Pardon. Bu da kayıyor lan. Ne koyuyor burada? Allah Allah. Abicim neye kayıyorsun abi burada? Hadi. Yukarı çıkman lazım senin. Benim şuraya çıkmam lazım da çıkamıyorum oraya. Ah hadi. Ay senin. Dur bir dakika. Alttan bitemiyor bu herhalde. Bu da kayıyor. Abi buradan niye geçmiyor? Dur, oraya mı geçeceğiz acaba ya? Abi hakikaten karşıya geçmiyor bu. Geçiyor da valla. Nasıl yaptık onu ya? Hadi. Tırmansaydın yukarı. Gene tırmanmadı. Abi niye kayıyorsun burada? Buz pislik bir kayıyor lan. Ah oldu. Yapıyorduk orada. Heh, hadi. Düşme düşme düşme. Yapacağım, bitireceğim bunu, bitireceğim bunu, bitireceğim bunu. En sinir bozucu oyun oynuyoruz arkadaşlar. Karşıya geçmiyor. Karşıya geçmiyor ama geçti. Dur bunu nasıl yapacağız şimdi devamını ya? Abi kaldım orada. Hadi. Lütfen şuradan bir dönebilir miyiz? Dönebilir miyiz kardeşim? Döndük gene düştük. <laughs> Düştük gene. Gene karşıya geçemedim gene. En sinir bozucu oyun oynuyoruz. En sinir bozucu karşıya geçemiyoruz. Bunun devamını merak ettim şimdi de. Allah aşkına bunu kim yaptı?
Bunu yapan acaba oldu mu arkadaşlar? Bunu beceren oldu mu? Bunu tüm YouTube'da oynamış arkadaşlar. Bunu tüm YouTube'da oynamış. Haberiniz var mı bilmiyorum ama. Şunu şuradan geçebilsek ama çok güzel olacak da geçemiyoruz abi. Niye geçemiyoruz? Ha hadi be. Ucu ucuna gidiyorum bak oraya. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Geçiyorum. Karşıya geçiyorum. Geçebileyim ama lütfen. Aşağı havada kaldım valla. Nasıl en sıkıcı oyun oynuyoruz ha. En sinir bozucu oyunu geçemiyorum bak. Daha bir tane level yapıldı, geçebildik. Öyle zor ki karşı geçemiyorsun. Karşı geçemiyorsun. Hadi lan şunu devamını istiyorum hadi. Hadi bismillah. Ne olur. Geç geç be. Ne düştü lan? Abi ne düşün yere? Abi neye karşı geçemiyoruz? Ben yapıyorum zaman geçemiyoruz. Pardon. Bak abi bak doğru gidiyoruz, bak doğru gidiyoruz. Böyle yapılıyor. Ama doğru şeyi yapamıyoruz herhalde. Normalde oyun böyle oynanıyor değil mi? Normalde oyun böyle oynanıyor arkadaşlar. Normalde oyun böyle oynanıyor da. Ben bunu ilk defa oynuyorum tabii. Geçemedim lan. Allah Allah. Dolanıyoruz vallahi. Şöyle hızlı yapmamız lazım. Oh geçtim. Şükür lan. İnşallah geri gitmesin bak. Allah hazır mıyız? Nasıl yapacağız lan? Abi gene bunun devamını nasıl yapacağız lan? Ay çok tehlikeli. Allah nasıl yapacağız bunu? Abi bunun şimdi geri düşmesi var değil mi? Abi düşecek öyle yapacağım ha. Abi bu ya. Vallahi nasıl yapacağız lan? Çok tehlikeli. Böyle de gitmiyor ki. Aa, düştüm gene. <laughs> Gene başa attı bizi. Orada taş varmış. Taşı görmemişiz. Mesela şimdi hızlı geçmemiz lazım. Hızlı geçmemiz lazım. Abi jet geçmem lazım burada şimdi. Geçelim mi? Şimdi geçeceğim şimdi. Ya biraz hızlı olmamız lazım burada. Olmuyor lan. Allah Allah. İşte bunu kim yaptıysa geçemiyoruz lan. Güzel gitmiştik vallahi şimdi. Düşmüştüm bu yolu. Allah Allah. Aşağı. Hadi. Onu da az kalsın ama.
Kaldım burada gene ya. Hadi lan. Kaldım yer. Oo, düştüm yine. Olmuyor lan. Vallahi de gidemiyorum ha. Vallahi arkadaşlar. Yapamıyoruz bunu. Az kalsın beceriyorduk bak gene oldu. Baya zormuş lan. Baya basit onu zannetmeyin bak. Oyun baya zor. Hadi. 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 Abi onun devamına geçemiyorum. Bak buraya da geldik. Yapamıyoruz bunu. Yapamıyoruz bunu. Hadi lan böyle bir gitsen olmuyor mu? Hadi. Hadi kuzum. Hadi bir tanem. Hadi canım. Hadi düştüm. Abi düştüm. Geçtim la. Anası bayağı zormuş bu. Şimdi taş geldi önüme bak. Nefes ulaştı. Taş geldi önüme. Taş geldi. Şimdi bundan nasıl geçeceğiz? Dur bir dakika, yukarı çıkmam lazım şimdi. Oo, bu da olmuyor ki. Bunu nasıl yapacağız ha? Orayı tam yapmam lazım. Tutturmam lazım dedi. Hah hadi lan. Baya zor ha. Baya bir zor bu. Oha baya bir zormuş arkadaşlar. Bunu geçmek mümkün değil. Ha, şimdi geçemezse tam geçemedik. Anası bu da kaldı arkadaşlar. Bunun da ama iyice zorlaşıyor. Biliyorsunuz zorlaşıyor leveller. Like atmayı, abone olmayı arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye.